Taksim'de ablamla karşılaştık.
Merhaba.
Merhabalar.
Vallahi ben kurmançlara bayılıyorum. Onlar da bana bayılıyorlar bebeğim.
Değil mi ablam?
Biraz önce Batman'dan bir kurmançı delikanlısı bana bu küpeleri aldı. Bakın.
Çok yakışmış ama.
Bak çok güzel küpeler aldı bana.
Çok yakışmış. Çok zevkliymiş.
Ne diyoruz? Teşekkür ediyorum.
Ne diyoruz? Teşekkür ediyoruz.
Vara vara kurmançi.
<laughs>
Es kurban inanbuka diyorum. Soruyorsunuz Türk erkeği mi Kürt erkeği mi? Tabii ki Kürt erkeği. Ben test ettim ve onayladım. Bakın sadece bir şey söyleyeceğim. Bakın. Kürt erkeği bamya. Bamya çocuğum bamya. Ama kurmanç erkeği patlıcan oturtma diyorum.
Oo.
Kütür kütür ayol doyamıyorum. Çeto, Maho, bütün Baran, Baran'ım benim. Vara vara Baran. En son sevgilim Baran diyorum. Diyarbakırlı Baran. Evet, buradan Diyarbakır'a gitti.
Selam olsun buradan da.
Yakında gelecek. Baran seni kedicik çok özledi diyorum. Bak Baran gelmezsen bak. Bak gelmezsen yanımda yedek var diyorum. Baran.
Teşekkür ediyoruz.